Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yani öyle. En son öyle bakınıyorduk etrafa. Ne var ne yok diye. Ben yine aynı yere geldim. Şunu alayım da ben şöyle. Şunu da takayım, ne iş var burada? Heh, hadi gidelim. Ya da sabah olunca bakarız ya. Yat işte. Günaydınlar efendim. Gidelim. Aa, şurada dağ var. Bir şeyler kırarız belki. Umarım arada su yoktur. Yok. Abi e, şu an aklıma bir şey geldi de. Şurayı şöyle bir biçimde. Dur, gösteremedim. <laughs> Şurayı şöyle kazsak. Nasıl olur? Ev gibi yaparız. Bence güzel olur. Evet hanımlar, beyler, e, çalışmalara başlıyoruz. Umarım arkasından bir maden çıkmaz. Evet. E, şunları hemen şöyle koyalım. Senin içine bunu pişirebiliyor muyuz lan? Pişmiyor. Ah be. Tamam, sen piş bari. Ee, burayı kesinlikle dediğim gibi bir şeyler yapacağım burada. <laughs> Kesinlikle yapmam lazım. Şu nasıl havada duruyor lan? Neyse. Evet, şuradan hemen kazmaya başlayayım. Uzunu şöyle olsun bence. Şu ikisini de şöyle alalım. Çok mu uzun oldu? Çok uzun oldu. Böyle daha iyi. Ya da sonra geliştiririm. Ay, genişletirim. Şuradan şöyle girelim.
Bir şey diyeyim mi? Bence güzel olacak bu arada. Bunu yaparım. Altına da bir tane merdiven yaparım. Ee, oradan madene inerim. Bence güzel olur. Hadi bakalım. Evet, devam ediyorum. <laughs> Ee, şurayı kazalım. Evet, bence güzel olacak ya. Tekrar diyorum ama. <laughs> Şundan yapalım iki tane. Hemen şuraya hızlı bir biçimde fazla derin kazmadan kazıyım. Ondan sonra içini biraz daha genişletirim. <laughs> Bu arada e, ev kalabalık, o yüzden gerçekten gelen sesler yüzünden kusuruma bakmayın. Aslında çekmeyecektim, bırakacaktım. Ama dedim zaten oynuyorum. Niye bırakayım? Bu arada ses geliyor mu ya? Çok kısmışım ama. Ben duymuyorum yani. <laughs> Ee, bu arada söylemeyi unutmadan söyleyeyim. Abone olmayı unutmayın. Bir beğeni atarsanız gerçekten çok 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 sevinirim. Ee, bir de oynamamı istediğiniz oyunlar varsa <laughs> lütfen belirtin. Ee, belirtirseniz gerçekten mutlu olurum. Evet. Bence iyi olacak abi bak. Sürekli tekrar ediyorum bunu ama. Ee, acaba şuradan mı kassam? Yok, almayayım orayı ya. Ya da alayım mı? Çok ikilemde kaldım şu an. Ay abi güzel olacak ha. Bence bu son şey olsun. Yükseklik olarak iyi şu an bence. İyi ya.
Şöyle kazalım.
Ha? Yatamıyorum yat.
<laughs> Evet, devam edelim. İyi oluyor, iyi. Kendim teselli edişimde. Bir şey diyeceğim. Şurayı şöyle yapsak nasıl olur acaba? Dur şunu alayım. Şu kısımdan şöyle bir ikinci kat yapsak. Ama öyle büyük bir ikinci kat değil. Şöyle şuraya kapatacak bir biçimde. Bence güzel olur. Aklımda deli fikirler var. Şöyle yapsak. Bence iyi oluyor abi. Son halini şöyle bir canlandırıyorum da olabilir. Evet, şuradan çıkalım. Şurayı hemen düzleştirelim. Yatağı falan buraya koyarım hatta. Şurayı şöyle camla kaplarım. Şurayı biraz daha genişletirim. Güzel olacak abi ya. <laughs> Ee, bir alt kısma da bir tane maden kısmı yaparım. Maden kapısı. Maden kapısı aynen. Maden kapısı. Bu arada şey varmış ya, ben onu bilmiyordum. Üç gün uyumayınca hayaletler falan geliyormuş. Onu deneyeceğim. Nasıl geliyorlarmış bir görelim. Üç gün boyunca uyumayacağım. Şu evi yapacağım. Bir gelsinler dövelim hayaletleri. Değil mi? Meşale yapsaydım keşke ya. Neyse ineyim yapayım. İyi ya. Değil mi? Güzel oldu bence. Şuralar tahtayla kaplarım. Şimdi kaplamayacağım. Aa, selam zombicikler, hemen geldiniz. Aa bak, köylü zombiler de var. Bu arada çıkacaksın mı?
Gelebiliyor musun canım? Geri zekalı. Ee. Ne? Zekilik yapacak mı? Yapsın bakalım. Ne o yaptı? Zeki şey seni. Geber. Fazla zekilik iyi değildir canım benim. Hadi yoluna. Burayı tahtayla mı yapayım, taşla mı? Bence taşla. Tahta düşündüm de taş daha iyi olabilir. Ya da kenarlarını tahtayla yaparım. Şu kütükle direkt. Keşke şunları dikseydim ya. Neyse onları sonra yapayım. Şimdi şu içerideki toprak kısımları halledelim. Şöyleciğime iyi bence. Bu arada şurayı da şöyle koyalım. Bunları böyle kazacağım ki e, normal taş koyayım. Kırık taş yani. Şunları da alalım. Arkadan bir şey saldırırsa deliririm vallahi ya. Güzel de e, şey varmış ya. Kömür.
Ee, nasıl yapsak? Sudan asansörler yapıyorlardı ya. Acaba buraya onu mu denesem? Bir şeyler deneyeceğim bu eve. Neyse gideyim de yatayım ya diyeceğim de yatmayacağım dedim. <laughs> Bakalım ne varmış. Ee, ölmek istemiyorum çünkü ölürsem burada doğmayacağım. O yüzden bu gece uyuyacağım. Lütfen kusuruma bakmayın ey arkadaşlarım. <laughs> Yataktan çık diyebilirim ama gerek yok. Maden yattık. Maden yattık değil mi? Madem. Madem. Hı. <laughs> Madem yattık. Geliyor gerizekalı gel. Gel Allah'ın cezası gel. Evet hemen meşalelerimizi yapalım. Bir dakika. Şuradan hemen şunları alalım. Şunu koyalım. Evet. Hmm. <laughs> Güzel. Yumurta mı gördüm ben? Örümcekçiyim. Neyse. Şunu şöyle koyalım. Sizleri şöyle dikelim. Ağaççıklarım benim. Bir tane de akasya ağacım vardı benim sanki. Ama yok. Niye yok? Görmüyorum. Ben mi görmüyorum lan? Yo, bildiğin yok. Diktim mi ben onu? Allah Allah. Dikmişim demek ki. Bakalım. Evet tamam. Şununla şunu yer değiştirelim. Selamünaleyküm örümcek kardeş. Ne habersin? Bana saldırırsan geri zekalı gel buraya. Seni öldürmeyecektim. Sen kaşındın. Ne yapalım? Şunları da koyalım ya şöyle. Bu arada ben şurada yumurta görmüştüm. Koş al yumurtaları. Hop.
Hop. Dur, alamadım. Aldın mı? Yo. Nerede o yumurta? Ben niye alamadım yumurtayı ya? Allah Allah. Allah Allah. Garip. Neyse, devam edelim. Ben şuradan kazmaya devam edeceğim. Bayağı geniş olacak bu arada. Dur şurayı da kapatalım ya. <laughs> Nasıl yapsak? Kaz bunları. Yok, kazma. Hmm. Evet. Bunları kazacağım bu arada. Şöyle hemen yapalım. Sizleri kazıyorum beyler. Güzel. Bence iyi. Şu meşaleleri de yerleştirelim. Hı, tamamdır. Bu kadar. Şöyle hemen şuradan kazmaya devam edelim de. Ee, bu arada depremlerimiz hala devam ediyor. Bildiğiniz üzere yani artçılar falan olsa da. Hatay'da oluyor değil mi hala? Oluyor. Allah rahmet eylesin depremde kaybettiğimiz kişilere. Bu arada deprem bölgesinde olan var mı burada?
Abi e, burayı şuradan genişleteyim mi? Yani şu, şu kısmı da kazayım mı acaba? Nasıl yapsak acaba? Bilemedim. Bak ne yapayım biliyor musun? Ben burayı kazdım ya böyle. Şurayı kapat. Şuraya merdiven yapayım, yukarı çıksın. Normal merdiven yapayım, öyle sistemlerle falan uğraşmayayım. Ee, şurada kapı olsun. Ama şurayı da şöyle kapatayım. Şu tarafa gelince e, bura böyle kalsın. Şuradan genişleteyim burayı. Yani şu kısmı genişleteyim tamamen. Onu da şu taraftan devam ettireyim. Yani şuradan şöyle. Bence iyi olur. Sonra oraya da bir tane kapı yaparım, aşağı iner. Bence olabilir abi. Hatta iyi olur. Kapatalım hemen şurayı. Evet, kapatalım. Şurayı şöyle kazalım. Şunu ağaçlarım büyüyünce hallederim orayı. Ee, ve o kısmı yapmamışız. Tamam, hallederiz onu. Hallederiz. <laughs> Evet, devam edelim. Güzel gidecek. Güzel gidiyor. Ev, değil mi? Bu arada aklına fikir gelen varsa yorumlarda belirtsin. Bence şu kısmı şöyle yapabilirsin falan diye. Konumlarla da belirtebilirsiniz bunu. Yani şu üstte konum yazıyor ya. Bak şurada. Görüyor musun? Oradaki konumla da belirtebilirsiniz bence. Şurayı kapat Rumeysa, şöyle daha güzel olur falan derseniz onu da yaparım yani. Sorun yok. Şurayı şöyle kazalım. Şurayı kapatmaya erindim. <laughs> Şöyle. Kazmam bitiyor. Gidip kazma yapacağım. Şunları alayım buradan ben.
Yer mi yok? Ciddi misin? Şunu da şöyle koyalım. Evet. Tüccar mı? Evet, aynen. Evet. Şunu şöyle koyamıyor muyuz? Hı. Evet. Ee, acaba eğer satıyor mudur şuradaki tüccarcık? Ve tüccar yok. Ee, tüccar ölmüş. Okey. Tüccarın devesi var. Onu öldürünce deve değil bir kere o lama. Lama değil mi? Evet, lama. E, ve onu öldürünce bana ip veriyor muydu acaba? Aa, orada. Ben bir denemem lazım. Eğer veriyorsa e, evet. Şuradan çıkmayı başarırsam şu büyük çabalar sarf ederek. Evet. Başardık. Canım selam. Ee, tam alışveriş yapmamı istemiyor musun yani ne? Gelsene lan buraya, bak öldürürüm seni. Yok mu? Hı hı mı? Tamam. Ee, he bana bir... Abi sen çok kazıkçısın. Aşırı kazıkçı bir tüccarsın sen. Bura iyi oldu ha. <laughs> Tekrar tekrar desem de iyi oldu. Evet. Ee, şuradan yapacağım o zaman merdiveni. Evet. Şurayı kapatalım.
Yatağı da tam altına koymuşum ha. Hop. Güzel güzel. Beğendim. Güzel. Şu sandıktan yapalım bir tane de. Sonra yapayım, şimdi değil. Güzel. Şunun içine bir şey koyuyor muyuz? Şunu şuraya koyalım. Şunu da bitirelim ya. Şöyle koyalım. Hızlı piş arkadaşım, hızlı piş. Başka pişirecek bir şey var mı? Pişiyor mu? Yok. Patates niye pişmiyor lan? Patates... Aa, pişiyor. Oha, patates pişiyor muydu? Aa, yeni öğreniyorum ha. Tamam, sen şöyle kal. Evet, bu arada söyledim mi hatırlamıyorum ama abone olmayı unutmayın. Bir beğeni atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir de oynamamı istediğiniz oyunlar <laughs> varsa onları da belirtin lütfen. Evet. Sen gel. Evet, şimdi şurayı şöyle yapalım. Evet, çok... Oha, yirmi altı dakika olmuş lan. Sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ee, buraları halledeceğim. Öyle yani. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.